Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte nasıl Poja, e, Mojo Launcher'daki L A B şeyle nasıl Pojav Launcher'a aktarılır bugün size göstereceğim. Arkadaşlar aslında iş çok kolay. Yani videoda kısa olacak tahminim olarak. İlk önce arkadaşlar Mojo Launcher'a giriyoruz. Ve arkadaşlar ben buradan hemen bak, siz indirdiğiniz gibi böyle gözükecek, tamam mı? Siz arkadaşlar ilk önce çıkacaksınız Google'a. Sonra arkadaşlar buradan bilgileri doldurduktan sonra şu tarafa geleceksiniz, bak üç noktaya, tamam mı? Sonra skins yerine tıklayacaksınız. Size Türkçe ise deri olarak yazacak. Sonra Maya geleceksiniz. Buradan ant diyeceksiniz. Buradan call skin diyeceksiniz. Ve hemen buradan skininizi seçeceksiniz. Sonra buradan Alex'i, Alex ise Alex, Steve istiyorsanız Steve. Sonra arkadaşlar bak, bu olmadıktan sonra böyle olduktan sonra yine skinlere gelin. Çünkü bazen Alex yaptıktan sonra kalın kalabiliyor. Mesela böyle. Şimdi hemen tekrar yapalım. Bakın. Böyle yapıyorsunuz. Çık gir yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle tıklayalım. Ve My diyelim. Hala kalın. Bu arkadaşlar uzun süren bir şey. Böyle bayağı bir şey yapmanız gerekiyor. Sonra arkadaşlar tekrar skin tahminim olarak bu sefer olmuştur. Ve evet oldu. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Tamam mı? Sonra L B R'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar girip e-postanızı yazıyorsunuz. Tamam mı? Ben videoyu durduracağım e-postamı görmeyin diye. Sonra arkadaşlar böyle bir yer çıkacak. Tamam mı? Sonra arkadaşlar buraya şifrenizi yazacaksınız. Bir dakika. Hemen şöyle kapatalım. Şifreyi yazalım hemen. Ben şifremi yazıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Sonra bakın. B N X on beş kırk beş üç. Sonra arkadaşlar buraya geldikten sonra bir kere çıkın Mojo Launcher'dan. Sonra arkadaşlar Pojav'a gelin. Ve arkadaşlar sizde yine böyle olacak, tamam mı? Sonra Locality, buraya oradaki adın aynısını yazıyorsunuz. on beş kırk beş üç. Şimdi göstereceğim. Şu an arkadaşlar girmiyor çünkü aynısı gözüküyor. Bakın var aynısı. Ben de kaydettim. Tamam. Sonra arkadaşlar oyna diyorsunuz ve biraz bekleyeceğiz burada. Bu arada hemen bir açıklamasını yapayım. bir on ikiyi bırakıyorum. bir on iki nokta iki. Kodmen'le uğraşmayacağım artık. T R M C ile Chris'i falan hiç kimse uğraşmayacağım. Tahminim olarak eğlence videoları çekerim.
Yani belki eğlence videosu çekerken bela bulaşırsa o bela o videoyu çekmem. Yani yüklemem kanala. Yani haberdar edeyim, artık bir on iki nokta iki yok arkadaşlar. Önceden bir haber verelim. Şimdi arkadaşlar girmesini bekliyoruz. Artı bir de size Boralo modlarını vereceğim. Onları da göstereceğim. Tabi sadece birkaç tanesi var. Diğer kalanını daha indirmedim. Onları da bulmaya çalışıyorum. Biri B B S, o da bilgisayarda çalışıyor. Yani B B S indirip de telefonda denemeyin arkadaşlar. Bu olmaz tahminim olarak. Yani bence denemeyin ama sizin kararınız, ben karışmıyorum. Olursa bana da yazın. Onun videosunu çekin. Ben otomatikman o kişiye abone olacağım. Like atacağım ve her videosunu izleyeceğim. Böyle bir şey koydum ortaya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz buradan arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu bir nokta yirmi nokta bir sürümüne şey Boralo modları. Önceden söyleyeyim. Şimdi hemen girmesini bekliyoruz. Biraz bekletiyor arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Modlar biraz kasıcı ama size tahminim olarak kasmaz. Çünkü arka planda şu an bir de şey telefonun F P S'lerini düşürdüm. O yüzden böyle tamamdır. Bakın. Böyle bir ekran gelecek, tamam mı arkadaşlar? Sonra sunucuya hemen bir tane, bakın bu bir on iki. Bu da biraz önce kurdum. Bu arada arkadaşlar bunu biraz önce gördüm, fark ettim. Bunu böyle bir şey olduğuna inanmadım ilk de. Dedim kesin şeydir. Em, ar, em, unuttum ne diyeceğimi. Kesin yani şey olmuştur, bug'a girmiştir Mojo'yla. Ama öyle bir şey değilmiş. Bir kere daha denedim ve bu işe yaradı arkadaşlar. Şimdi girmesini bekleyeceğiz. Tabii siz sıkılmayın diye ben buraları durdurayım. Ya da durdurmama gerek yok, hemen açacak birazdan. O sırada Kurban Bayramımızın sonuncu, sonuncu gününü kutluyorum. Yarın okullar açılıyor. İki hafta kaldı. Uzattılar. Bunun için ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ve bir kişi olsa bile bana edit yaparsa sevinirim.
Edit, edit çok istiyorum yani kendi üzerime. Ve birisi yaparsa tahminim olarak biraz önce dediğim o şeyin aynısını yapacağım. Yani abone olacağım, like atacağım, hiç hep video, her videosunu izleyeceğim diye. Tabi arkadaşlar olaya göre değişir video izleme. Önceden söyleyeyim. Bazen izleyemeyebilirim. O an video çekmiş olabilirim. O yüzden üzgünüm. Bildirimleri de açacağım. İkisi için de geçerli. Arkadaşlar ilk önce skininiz böyle olacak. Çünkü arasındaki gidişi yapacak. Böyle biraz bekliyorsunuz. Aa, geldi. Bakın arkadaşlar. Skin geliyor böyle. Şimdi isterseniz Borolo modunu göstereyim. Bakın arkadaşlar tabanca. Bakın sıkıyor. Bakın böyle arkadaşlar şeyler var. Doğru modu var. Kapı. Bu kapı modu çok iyi bir kapı modu bu arada. Linkini kesin bunu vereceğim. Çok beğendim. Mesela bir tanesini gösterelim. Bakın arkadaşlar bu. Böyle. Böyle Çin malı, Japon malı şeyler. Bu da bağ giriyor zıpırt. Neyse. Böyle eşyalar var. Şurada hemen göstereyim. Şurada da bir tane koltuk modu var. Koltuk demeyelim de mobilya. Bakın böyle işte dolaptır. Dolaptır. Şudur. Koltuktur. Bir oturalım değil mi? Neyse videoyu böyle kapatayım. Bir şunu da göstereyim. Böyle. Videoyu böyle kapatayım. Arkadaşlar görüşürüz ve bye bye.